Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben. Minimize.
Merhaba arkadaşlar.
Günaydınlar arkadaşlar. Evet. Nasıl gidiyor? Nasılsınız?
Bu üçlü niye küs?
Vekil niye küstün bize söyle.
Bu üçlü niye? Bu üçlü niye küs?
Ya oğlum sayı şuna baksana, şu
Niye video gelmiyor üçlü?
Bayağıdır video çekmiyoruz.
girdiğim <laughs> pozisyona bakar mısın?
Abi yok bak, boy olarak gerçekten senin girmemen lazım. Ben göbeğe girmemem lazım da pardon kardeşim.
Şuraya.
Evet.
Araban orada.
Biraz yola şeyim çekildi. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayat
Bu da girmemesi lazım.
Vekil bayağıdır yoksun ya.
nasıl şey? Hocam bu nereye?
Onunu sor.
Bunlar kudumun çocuğu seni.
Buradan gelsene ya. Ya tamam.
Değilim yoksa. <laughs>
<laughs> Ya adamın.
Senin ben annem. Buralara bir patarsın.
Yo otomatik zaten biliyorsun.
Evet abi.
Ya bakacağım diye şeyim dağıldı ya, dikkatim dağıldı ya. Burada yeni giriş yapıyor. Bir rahat süre kullanabilir misin şu arabayı amına?
Ya rahatım ben oğlum ya.
Yo. Evet arkadaşlar, ama çok büyük hata yaptı orada. Ya çok büyük hata yaptı.
Orada bak benim yaptığım ben farkına vardım, hemen sağa çekildim.
Ya tamam da onun yaptığı açık açık hata. Ya girmişsin hocam, girsen işte ilk şeritten.
Evet. Bir de vekil kardeşimiz yeni akademisinden yaptı.
Evet vekil.
Taze bilgiler fresh.
Mezun olduğu için.
Ehliyet aldın.
Evet ya bir saniye geri geleceğiz oraya ya.
Hayırlı. E hadi gir o zaman.
O sayı dikkatimi kesiyor.
Ben ne dikkat oğlum.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş gördük. Bu üçlü niye küstü? <laughs> Biz aslında küstüyüz arkadaşlar. Bu küs konusu nereden çıktı aslında? Sen çıkarttın ya.
Trajedi olsun ne yaptın oğlum, video izlersin.
Trajedi ya. Drama.
Ha.
Lan bizim üçümüzün küsme ihtimali var.
Evet. Evet arkadaşlar, bayağıdır üçlü videomuz gelmiyordu. Kısa bir anda aslında böyle bir büyük planlamadık. Şu an bir yere çıktık. Bizimki her zaman spontane.
Nereye?
Spontane Abu Dhabi videosu 3 o zaman.
<laughs> Evet, spontane Abu Dhabi videosu 3 gelsin o zaman arkadaşlar. Ben aslında çok konuşuyorum ama ya kusura bakmayın.
Evet, onu birazdan elinizden alacağız zaten.
Ya ama ya kusura bakmayın. Gerçekten özlemişim. Sizi ben gerçekten özledim. Üçümüz birbirimizi özledik. Bayağıdır zaten denk gelmiyoruz. O yüzden yani kusura bakmayın.
Ay suyu.
Biraz da benim boş lafımı dinleyin yani.
Yok koyma çömü. Türkiye.
Mahalleye getirme şimdi.
Tamam ya, bir şey olmaz.
Evet bir şey söyle vekil.
Evet arkadaşlar.
Evet sen konuşsana.
Uzun zaman sonra tekrardan merhabalar.
Sen oradan kes de Sait'ten başlayabilirsin.
Evet uzun zamandır video
Bilmiyorduk.
Ya aslında yoğun.
denk gelmemek abi, denk gel. Aslında çok gelişme oldu. Tarantino'nun arabasında değiliz. Benim olan bir arabada 3 kişi oturuyoruz. Nasıl oluyor filan hani mesela.
Mesela.
Bu gibi gelişmeler oldu. Sonra işte bizim izinler vardı. Oydu buydu, Bosna tatili. Kendi tatildeydi filan derken denk gelemedik.
Vekil memleket. Onu bir bahset kardeş.
Aynen.
Evet, ben 30 gün memlekete gittim.
Neredeydin sen?
Vatanıma döndüm ve çok güzeldi. Ailemle çok kaliteli bir zaman geçirdim ve
Çorba yani.
Türkmenistan videosu çekmedin.
O yüzden denk gelemedik arkadaşlar kısacası.
evet, o yüzden denk gelemedik ve gerçekten işlerimiz biraz yoğunlaştı.
Ve o yüzden böyle kısa bir sürede kısa bir video çekelim dedik. Yine de yani sizin halinizi soralım. Nasıl gidiyor, nasıl şey yapıyor. Yorumlarda yazabilirsiniz ya. Biz okuyoruz tüm yorumları zaten.
Biz okuyoruz.
<laughs> Evet, orada yani
Vekil özellikle niye okuyorsun sen?
<laughs> yani bin ya 4-5 tane olsun ya, bizim yani izleyenlerdir ya.
O sırada artık peş.
Biz arkadaşız, biz bir küçük bir aileyiz yani.
Öyle abi.
Ben o yüzden okuyoruz. Ve ya belki bir gün stream de açarız aslında.
Açarız.
Tamam kardeşim.
Onun dışında hocam hayatında ne gibi gelişmeler oldu şu an? Ne yapmaya gidiyoruz? Niye? Ne oldu da neye bakmaya gidiyoruz?
Hayatımda
Gibi gibi.
evet, sonunda ehliyetimi aldım. Evet, burada bir şey ses koyabilirsin, ekleyebilirsin Tunahan.
Vay be. Tamam kardeşim.
Evet, ehliyetimi aldım çok şükür. Şimdi kardeşlerimle işte şeye gidiyoruz, araba bakacağız.
Bu videoda arabada sinirlenmeyeceğim.
Evet, araba bakmaya gideceğiz.
Sakin ol kardeşim. Gerek yok.
Bakalım bir sabit böyle bir normal bir araba alacağız yani.
Sakinim niye?
Bakalım.
Nerede araba? Araba pazarı?
Araba arkadaşlar Sadiyat. Araba pazarına gitmiyoruz ya.
Sadiyat.
Sadiyat Beach Residence'de.
Ya kardeşim bize direkt adres vermeseydik de mesela şey deseydin.
Büyük bir yer mi?
Sadiyat Island'da mesela yani. Sadiyat diye bir işte burada bir kese var.
Ha, burayı kesiyoruz o zaman. Bu ne geldi?
Kesmene gerek yok da.
Ha, buradayım.
Bir batarız.
Tamam. Evet, böyle bir şeyi de göstereyim.
Yolu.
Hava nasıl öyle? Peki peki.
Hava müthiş, 10 numara. Şu an UAE'de eğer saunaya, hamama gitmeye gerek yok.
Hava çok sıcak.
Dışarıya çıkın <laughs> yarım saat otursun zaten aynı etkiyi veriyor.
Etkiyi veriyor.
O yüzden dışarısı çok sıcak artık, klimasız olmuyor. Ya bence 10-15 dakika dışarıda kalırsan bir başın döner yani, bayıltır bence.
Gitmeden peki kafanda bir araba var mı?
Evet. Almak istediğim araba zaten
Kaç tane var mesela?
2-3 tane var şu an kafamda.
Hangileri var?
O da kalsın, bizde kalsın ya.
Peki.
Şimdi şey yapmayalım, evet, açıklayamam.
Peki.
Yani normal.
Video gelince yeni arabası diye video çekeriz.
Oradan ha, yani
<laughs> Ya öyle de video ama yani inşallah.
ama orada arabalara bakacağız. Yani bir aday yok mu ya? Arabalara bakacağız ya orada.
Ya bir tane arabaya bakmaya gidiyor şu an.
Oğlum biz şu an araba pazarına gitmiyoruz. Sen beni tribe soktun ya. Ne araba pazarı?
Öyle mi?
Evet.
Evet, bir arabaya bakmaya gidiyoruz.
Ha ya.
Ama işte alacağımız arabaydı o.
Ne? Ha, tamam.
O yüzden
Yani ne derler?
Ben araba pazarına gidiyorum.
Bir şey damat adayı derler ya.
Ha. Kız istemeye.
Ya hayır, aday adayı hani böyle.
Aday adayı.
Lan var ya oğlum Türkçe'de.
Ha tamam.
Lan ha tamam deme, kelimeyi söyle bana ya.
Hangi kelimeyi söylüyor?
Lan oğlum öyle bir aday adayı diye bir anlamına bir gelen şey var ya.
Aday adayı anlamına gelen.
Ya bir şey damat derler veya işte müstakbel.
Müstakbel. Ha.
Müstakbel arabasına bakmaya gidiyoruz şu an.
Müstakbel.
Gözüm kör oldu bir dakika.
Arkadaşlar kusura bakmayın, gözlük taktım. Yine kibarım.
Sıkıntı yok. Ben gözlüğümü unutmuşum ya.
Al abi benimkini tak.
Benimkini tak.
Seninkini. <laughs>
Tamam. Nasıl bir şey ya?
Ya kardeşim
Patlıyor hocam.
Düğüne mi geldin kardeşim?
Nasıl bir...
yeni arabamız var.
Sakin ol lan.
Dur plakayı kapatalım şöyle.
Gömlek güzelmiş ha.
Sadece 34 çıksın.
Kapat plakayı kardeşim.
Sadece 34 çıksın.
Emniyetten gelmesinler.
Arabaya getiriyorum diyor parkingden.
Nereye geldik?
Peki arabamızın en büyük detayı?
Sakin.
Sakin.
Toki konutlarına geldik.
Seninkine de yapıştıracağız.
İlk defa Abu Dhabi'de bir şeye geliyoruz lan.
Böyle mi?
Bir
Fakirlikten böyle bir...
apartmanların olduğu bir siteye geldik.
Böyle bir... E şimdi adam geldiğinde.
Ben oğlum bir şey diyeceğim.
Ya adamı çekmeyeceğim ya.
Ben fark etmeden tam şey olmuşum. Şuraya benim fotoğrafla koyarsın. Şey var ya, Kuzey'in böyle Cemre'yi gördüğü an böyle çiçeği düşürdüğü kombin. O
Gelemem elde çiçekle, benim aram iyi börtü böcekle.
olmuş lan.
Evet lan ona benziyor, doğru.
Harbi lan.
Bir yapsana. <laughs> Çiçek düşürsene.
Ben Cemre'yi görmüşüm şu an böyle. Çiçeği düşürüyorum.
Vay be. Sen anladın mı?
Yo.
Peki.
Ama olsun be.
Kuzey Teknik, Kuzey Güney'e izlememiş ki.
Olsun be. <laughs> Olsun be.
Olsun be kardeşim, bir şey dese.
Adamı çekmeyeceğiz tabii kardeşim.
Geliriz. E şimdi korkmasın kameralarla bunlar ne yapıyor? Bunlar benim üstüne bir...
Bak. Oğlum sen şu an iyi polis kötü polis getirdin.
Aynen.
Tuna'nı görünce adam korkacak, bu ne lan diyecek falan.
Bu kim lan diyecek.
Beni görünce tamam bu adam bak biraz daha düzgüne benziyor.
Dengeleyecek.
Ha geliyor işte.
Tamam hadi.
Vay. Vay. Oynarsın aynı yere.
Tamam.
Evet.
Sola yapayım ben.
Nasıl araba? Burada da çok büyük değilmiş ya. Şu an buraya herhalde otopark.
Al parka gir.
Tamam ya. Ha.
Gir belki adam tanır.
Aynen plakadan belki tanıdı. Bravo.
Bas şurada bir.
Nasıl?
Aynen.
3.7 motor değil mi?
Şimdi motora baktım. Kayış falan okey duruyor. Zaten kayışını değiştirdi mi değiştirmedi mi bilmiyor ama diyorum en son ne zaman işte freni değiştirdim mesela balatayı. Şey diyor, skim ettim falan diyor da bu balatayı değiştirmek gerekebilir bir yerden sonra.
Bu bir ses çıkıyor.
Çünkü
O tek ama bunun tekerlerini de değiştirmek lazım.
Tekerlerini değiştirmek lazım. Tekerleri sıkıntı.
tekerler biraz aynen.
Bir daha.
Süspansiyonlarda da bir ufak tefek birkaç kırık vardı da yağ, eğer yağ akıtmıyorsa o steering rack'ı muhtemelen bu arada şeyden dolayı değiştirdi.
Bunu bir...
Steering rack nasıl diyeyim, direksiyon hareketlerini veren mekanizma olduğu için
Sonuç.
Pardon.
muhtemelen orası akıttı. Yağ falan akıttı.
Hı hı.
O da o yüzden değiştirmiş olabilir. Çünkü bir yerden sonra yağ akıtınca o süspansiyonlara falan da zarar veriyor.
Biz yanlış geziyoruz galiba burada.
Bir şey olmaz.
Nasıl? Infiniti Q50 ha?
Q70S.
70. Nissan'ın yan markası demek ki bu.
Evet.
Türkiye'de yok.
Nissan'ın yan markası değil, lüks markası.
Sen şurada şey yapabilirsin.
Oradan çıkış yapacağız.
Sen denemek istiyorsan.
Hah, ver.
Gel say sana bak. Şu güzelmiş ama.
Yok, luxury olarak geçiyor.
Aynen. Türkiye'de hiç görmedim arkadaşlar bu arabayı.
FX35 kullanmıştım. Bu arabalar genel olarak aynı motoru paylaştığı için
Tamam şurada. Ya evet, Nissan 370Z.
Nissan motoru.
bu şu an 370Z'nin motoru. Benim 350Z'nin kinden biraz farklı tabi. El freni şey miymiş bunda?
El freni nasıl lan?
Ayaktan yapılıyor. Böyle oturma pozisyonu mu olur? Neyse.
Bir bes bakalım.
İyi gidiyor.
Frenler şu an iyi ama evet, disklerde bir yerden sonra belki değişim gerekebilir.
Bir şey mi var?
Ya skim ettim diyor. 4 yıldır kullanıyor arabanı. Ben 2 yıldır kullanırken 50 zen.
4 yılda dedi 4 yılda dedi ilk kez dedi böyle major dedi servis yaptım dedi böyle.
Bu 4 yıldır kullanıyor. Ha.
Tamam, 4 yıl için normal 10.000 vermesi bu arada. Onu söyleyeyim. Ama şey, adını sen söyle.
Yani.
Genel olarak da mesela bazı şeylerini çok bilmeden yaptırmış yani. Buradan döner mi bu araba? Gemi gibi araba benim araba, kullandığım araba. Direksiyon bak, gördün mü? Ben orada direksiyonun şeyine bakıyorum, hidroliğine bakıyorum ya.
Nasıl?
Nasıl sertlik?
Sertlik mi? Sert mi?
Sert tabii. O ben onu 2-3 ayda bir kendim değiştiriyordum.
Abi direksiyonun şeyi de önemli ya.
Çünkü şey ama arabanın açısı, kontrolü şeyi falan güzel.
Hakim değil mi abi? Hakimsin ya. Büyük.
Alignment'lar da güzel. Yani şeyde de bir sıkıntı yok. Steering rack zaten değişmesi güzel olmuş. O steering rack dediği şey
Ne oluyor?
hocam altta kol gibi bir şey var.
Biliyorum.
O kol iki şeyin hareketini veriyor tekerin.
Tekeri. Evet tekeri.
O benimkinde mesela yağ kaçırıyordu benimkinde. 350 Z'de önceden. Onu değiştirmesi güzel olmuş. O zaten biraz pahalı bir parça oluyor.
Arabanın içi ferah hocam. Ben söyleyeyim.
Ya arabanın içinde kozmetik olarak bu arada sigara içmiş bu. Belli.
Tabii koku sinmiş.
Sigaranın kokusu ve şeyi var. İzleri var paspasta falan.
Sigara kokusu alıyorsun değil mi?
Biz bunu sağlam bir detailing'e veririz.
Al, var. Ya temizletmiş ama hani var yani.
Yok yok, temizletmemiş bunu. Detailing'e
Bilmiyorum.
O hiç girmemiş belli zaten.
girmemiş bu araba. Evet.
Tümsek yok mu abi? Şurada bir süspansiyonlarını duyayım şunu. Basement parking. Basement parking'e sokma hocam bizi.
Bir parkinge daha gireceğiz.
Sokma hocam bizi basement parking'e. Biz şuradan U atalım.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir araba adayını bu şekilde inceledik. Sait sağ olsun.
Geliyoruz. Dur, tümsek bulursak bir süspansiyonlarını da duyacağız da inşallah.
Hemen bir süspansiyon testi yapalım. Doğan Kabak olduk. <laughs>
Yo ama motoru sevdim. Motor güzel. Responsive'i var yani. Ha şurada tümsek var. Bakalım şimdi.
Hadi bakayım. Süspansiyon testi.
Beyler sessizlik.
Hocam bence geçmedi süspansiyon testinden ya.
Yo hocam süspansiyon öyle rahat geçmesinden çok ben ses yapacak mı onu bekliyorum.
Aa, nasıl bir ses?
Burada da bir tane. Yani böyle benim BMW'de bile şu an duyabilirsin böyle.
Harbi mi?
Geçerken buşlardan filan bir ses geliyor şu an.
Harbi yok.
Yani.
Bence iyi, normal.
Yani bir ses yok. Bir daha geç şuradan.
Ya bir de şey, bunun 4 tane tekerini değiştirmek gerekir.
Ben de diyor ki bunlar ne yapıyor?
Sait
Tekerler biraz evet baktım.
yani bitmiş halde bence tekerleri de.
Yani iyi süspansiyonlar.
İyi. Fena değil.
Bakım mı yaptırdın dedi süspansiyonlara?
Fena değil, fena değil. Ha?
Süspansiyon bir şeyini değiştirdim dedi gene.
Buşları değiştirmiştir o.
Evet.
Süspansiyon dediği buşlardır da muhtemelen o bilmiyor muhtemelen.
Evet.
Ben de bir kullan.
Arkadaşlar şimdi arabaya bakmaktan çıktık. Net bir karar alamadık.
Ya biraz fiyatta şey yapmıyor ya. Adam yok diyor, indirim yok.
Ya biraz yani o yola gelmedi yani.
Katı müşteri.
Ben adam baktı, ben çok biliyorum. Adam oradan sonra biraz tırsı.
Dedi adam sürekli şey ayağında ya, ben anlamam bu işten bilmem ne falan filan. 32'de şey yaptı. Adam zaten liste pazarlık yapıyoruz, liste fiyatı 32, adam diyor ki 32.
Ben
E kardeşim pazarlık yapıyoruz yani. Ya zaten abi o kozmetik sıkıntıları vardı içeride şey.
ya kozmetiğini geç abi, ben motora bakarım ben.
Bir masrafı var işte.
Kozmetiğe biz insanın içine bakarız, içine.
Çok derin düşünüyorsun.
Vekil üzüldü ya biraz.
Ya üzülmedim de düşünüyorum ya.
Üzüldün mü?
Ne yapsak acaba? Ya. <laughs> Çok istersen kamerayı yani. Öyle bir yakın getirdin de. <laughs>
Hayal kırıklığı oldu ya. Sen almayı mı düşünüyorsun?
Evet.
<laughs>
Hala düşünüyorum ya yarın gidip almayı mı?
Ben o adamı ama gördüğümde, yani şey olacağını anladım.
Oğlum bak sen bana bütçem bu kadar dedin diye ben o yoldan ilerledim bu arada. Fazlasıysa almayı düşünüyorsan git al.
Git al abi.
Yok. Bütçem o değil. Benim bütçem gerçekten ya var bende. Yani benim paramla ayırdığım para aynı değil.
Ama ayırdığın para.
Elimde olduğu parayla aldığım para aynı değil. Bütçemi o arabaya ayırdım ya. Ya zaten işte bak dur budur para gidiyor. Zaten var işte.
Almışsın 5 gün önce. Mesela örnek
Yani bir sürü masraf var işte abi. O arabaya 30'dan bir kuruş.
Ya onu var ya ben diyorum. Abicim bak yarın geliyorum 30'u transfer ediyorum arabayı götürüyorum desem hiç tamam der.
Sen orada aynen o şey yapsan. Arkadaş da bence biraz dümen. Yani bence ben dümen diye düşünüyorum.
arkadaşlar önemli güzel eder.
<laughs> Arkadaş falan yok. Offer da yok, bir şey de yok.
Evet evet tabii ki ya.
Anladın mı?
Ya aynen.
Naz yapıyor, naz. <laughs> Ya aynen.
Tiksel şey herkesin kullandığı yok bana dün ben
Flip coin diyor.
Ben bu arabayı alırken de bu arada vardı teklif. Yok diyor ki adam zaten diyor elimde ver o zaman.
Yani hep var zaten.
yani 30'a verseydin zaten gelip o arkadaşını alır götürürdü arabayı değil mi?
Yani.
Çakal amma.
<laughs> Bizi mi yiyeceksin kanka?
Ya çakal. Ya bizi mi yiyeceksin? Dur şimdi biz seni pantolonsuz bırakırız orada istersek de işte.
Öyle. Neyse.
<laughs> Bu nasıl bir tabir?
Yani.
Yeni tabir açıldı ama.
Yeni tabir açıldı. Adam üretiyor ya. Araba almak da nasıl bir şey?
Bence var ya.
Şu kamerayı al istersen. Elim ağrıdı.
Bence var ya.
Kanka kamerayı çevirince de aynı kalitede çekiyor.
Evet tamam. Ha, aynen çok özür dilerim ya. Bence var ya eş seçmektense araba seçmek çok zor bence ya. Ne diyorsun Sait?
Yok be.
Hocam o Bugün
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
konuda ben araba seçebildim, eş seçemedim. O zaman araba seçebilmek daha kolay.
<laughs>
Ya ilk arabayı seçmek zor be.
Evet.
Evet bence de ya. Ya çünkü bir de ilk
Yani gerisi.
İlk arabayı seçmek zor.
araba.
O sırada gecenin ikisinde 350Z'yi görüp gecenin ikisinde gidip adama dedim ki abi tamam dedim, ben bu arabayı alıyorum. Ekspertiz bile yaptırmadım o arabayı ben. Ya motorcu gel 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 öleceksin sonra oradan.
Neyse.
Ne? Kardeşim benim ya. Benim kardeşim işte. Ben dedim işe gidiyor. Ben dedim bak kardeşin arabasız dedim. Anahtarını bana bırak dedim yani. Bir yere giderim lazım olur. Araba bakıyorum zaten. Kardeşim dedi sıkıntı yok aramızda dedi. Araba mı paylaşıyoruz falan dedi ya. Gözüme yaş doldu ya. Yani gel ama beklentim zaten oydu.
Ben mi dedim ya?
Ama Ama beklentim zaten oydu.
Bunu ben mi dedim?
Evet ama işte dedi ya yine de yani böyle içimde yine de şey vardı ya şimdi ne der acaba ama böyle dedi ya dedim kardeşim sana canım kurban olsun dedim araba ne?
Evet kesinlikle kesinlikle. Ben anahtarları bırakacağım ya, evin anahtarını sana.
Evet arkadaşlar orayı çekemedik. Şimdi adama yani soracaktın. Adam bir şey diyebilir falan. Arabayı çekemedik. Yapacak bir şey yok.
Ya o bir de kameradan korkar o adam var.
Aynen o adam biraz
Belli.
O böyle kamera için kamera yok kamera yok.
adam yanlış anlardı ne oluyor falan filan diye.
<laughs>
Evet.
Zaten adam bizi bir gördü bir korktu dedi bu bodyguardlarını getirmiş.
O yüzden çekemedik. Ama arabanın içini çekmek.
Sait'te ama Sait'le bayağı konuştun ama yani
Aynen.
Ben abi bak ben
adamı kilitledin böyle. Ben yani ben çünkü ben anlamam senin gibi sen.
Abi adam arabadan anlıyor bir de adam burada araba aldı.
Evet.
Araba benzer Nissan anladın mı? Biliyor yani.
şeyinde konuştum yani. Konuşulması gereken türünde konuştum. Ben orada adama aynen ben orada adama böyle fiyat keseceğim ben işte çakallık
Objektif konuştun orada sen evet.
Aynen.
yapayım. Şeyinde değilim orada yani.
Ama adam hiç şeyde değil anladın mı? Ya adama diyorsun ki pazarlık yapalım kardeşim. Zaten liste fiyatı at.
Yok ben diyor 30 şeyden 40'tan koyacak. 40'tan koysaydı o zaman.
40'tan koy sat hadi o zaman. Arkadaşım var. Ya da gelsin alsın.
Evet öyle diyecek. Evet arkadaşlar. Ya bu video aslında buna çok şey almayın ya. Ya şey yapmayın mesela.
Update gibi bu.
Ya şey yapmayın mesela. Ya çok konuşmuşsunuz. Sıkıcı olmuş. Ya zaten bu eğlenmek için değil. Sadece biz buradayız. Biz varız demek için çektik bu videoyu.
Kanalda bir video olsun.
Evet
Araya az entertainment koymak için acaba şeyde mi? Onur abi de mi şey yapsa dahil etse?
ya kanaldayız yani. Biz buradayız. Biraz yoğunuz. Güzel videolar gelecek diye. O yüzden küçük bir videomuz olsun dedik. Yani çok teşekkür ederiz bizi
İstanbul'dan bir video gelebilir bu arada.
İstanbul'dan bir video gelebilir.
takip ettiğin için, bizi desteklediğiniz
İstanbul'da buluşma ayarlamamız yok mu? Bugün.
Ya yok oğlum daha.
için. Ya bir saniye. Bizimle olduğunuz için gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz kardeşim.
Ben de sizi seviyorum ya. Şurada bir romantik müzik koy da.
Kardeşim.
Tamam.
Seni dert etmeler koydum.
Burada.
Evet arkadaşlar Allah'a emanet.
Evet. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videolarda karşınızda olmaya devam edeceğiz mi bilmiyoruz.
Bu yani bir güncelleme videosu gibi.
Evet güncelleme. Çok şey bakmayın yani.
Çünkü kanal bir aydır boş.
Evet aynen. Kusura bakmayın yani.
Birileri demiş kral öldü. Şimdi söyleyin onları kral geri döndü. Haydi bakalım.
Hadi bak.
Hadi bakayım.
Kapa.
Şimdi video kapattık da şimdi konuşmuyoruz mu şimdi?
Yok konuşmuyoruz bitti.
Kapatsana oğlum.
Bitti her şey video önündeydi.